Sayın konuklarımız, günaydın efendim. Ankara Barosu, Türkiye Tohumcular Birliği ve Bitki Islahçıları Birliği tarafından ortaklaşa düzenlenen Yeni Bitki Çeşitlerinin Korunması ve Bitki Islahçı Hakları konulu panelimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Kıymetli konuklarımız, açılış konuşmalarına geçmeden önce sizleri Yüce Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal eden silah ve dava arkadaşlarını ve şehit Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ın manevi huzurunda saygı duruşuna, hemen ardından da İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ruhları şad olsun. Sayın misafirlerimiz, açılış konuşmalarından ilkini Ankara Barosu Fikri Mülkiyet ve Rekabet Kurulu Başkanı Avukat Sayın Abdullah Egeli Beyefendi yapacaklar. Buyursunlar Sayın Başkanım.
E, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Sayın Üyemiz, Yargıtay on dokuzuncu Ceza Dairesi Sayın Başkanımız, Yargıtay üyelerimiz, başsavcılarımız, hakim ve savcılarımız, meslektaşlarımız, Türk Tohumcular Birliği Başkanımız, İSAT Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, herkese hoş geldiniz diyorum. Katılımınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, çok kısa bir konuşma yapacağım. Ee, detaylara girmeyeceğim. Yeni Bitki Çeşitleri Kanunu e, ve Yeni Bitki Çeşitleri ve Islahçı Hakları ile ilgili e, faaliyetimizin nedeni e, Türkiye'deki fikri mülkiyet e, hukukunun çok hızlı gelişiminde e, yargımızın e, çok önemli bir yeri var. Özellikle bir akademisyen gibi çalışan hakim ve savcılarımız sayesinde fikri mülkiyet hukuku çok hızlı ve çok önemli bir, çok hızlı gelişerek çok önemli bir yere gelmiştir. Ee, birkaç gün önce gelen Avrupa Birliği ilerleme raporunda da e, gururla gördüğünüz gibi o raporda fikri mülkiyet hukukundaki gelişmelerin e, öngörülenden daha ileride bir safhada olduğu belirtilmiş ve bu da bizi gururlandırmıştır. Bu toplantı yeni bitki çeşitleri e, ve ıslahçı hakları ile ilgili bu toplantıyı e, kendisi şu anda burada yok. E, ilk görüşmemizde Yalçın Bey ve e, Vehbi Bey ile e, planladık. Ve e, bu e, fikri mülkiyette ıslahçı hakları ayağının birazcık e, geride kaldığını gördük. Ankara Barosu olarak biz e, fikri mülkiyet konusunda çok önem veriyoruz. Dergimizi çıkarıyoruz. Bu konuda epey çalışmalar yapıyoruz. Fakat e, ıslahçı hakları biraz geri kaldı. Onu da hep beraber e, bir e, toplantıyla başlatalım. İnşallah devamı da çok hızlı bir şekilde e, gelir diyorum. E, ben tekrar e, Ankara Barosu olarak, meslektaşlarım olarak e, yargı camiasına başsağlığı diliyorum e, şehidimiz için. E, ve katılımınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Egeli'ye bizler de çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, söz sırası Bitki Islahçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Doçent Doktor Sayın Yalçın Kaya Beyefendi de buyursunlar Sayın Başkanım.
Tohumculuk sektörümüzün değerli başkanları ve temsilcileri, yeryüzünde hak ve adaletin hükmünü uygulayan, yaşamımıza önem ve anlam katan, değer katan hukuk sistemimizin çok değerli, saygıdeğer temsilcileri ve üyeleri, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları. Sizleri mensup olmakla gurur duyduğum Bitki Islahçıları camiasının ülkemizdeki temsilcisi olan Türkiye Bitki Islahçıları Alt Birliği ve tüm bitki ıslahçıları adına saygıyla selamlıyor. Ülkemizde hemen hemen herkesin az veya çok bilgi sahibi olduğunu iddia ettiği tohumculukta doğruları doğru kişilerden alma etkinliklerimiz çerçevesinde düzenlediğimiz bu panele hoş geldiniz diyor. Gösterdiğiniz bu yoğun ilgi için de şükranlarımı sunuyorum. Değerli katılımcılar, ülkemizde tohumculuğun gerçek temsilcisi olan Türkiye Tohumcular Birliği'nin yedi alt birliğinden biri olan Bitki Islahçıları Alt Birliği'miz, tohumu geliştirip piyasaya süren, bitki ıslahçılarını içinde barındıran, onların haklarını koruyup gözeten, ıslahçılar arasında işbirliği, bilgi ve becerilerini arttırarak sektörümüzün daha da gelişmesini hedefleyen, yetkilerini yasalardan alan kamusal bir kurumuz. Bildiğiniz üzere çağımızın en büyük kötülüklerden biri de dezenformasyon dediğimiz İngilizcesi, yanlış bilgilerle kamuoyunu yanlış yönlendirme. Tohumda daha önce de belirttiğim gibi ülkemizde futbol ve siyasetten sonra hemen hemen herkesin az ya da çok fikir sahibi olduğu, ahkam kestiği ve gündemimizi meşgul eden önemli konulardan biri. Ülkemizde tohumculuğun ıslahçısı, fidecisi, sanayicisi, üreticisi ve dağıtıcısıyla gerçek sahibi olan Türkiye Tohumcular Birliği olarak kamuoyunda tohum konusunda oluşan bu tür yanlış algıları, bilgileri ortadan kaldırmak amacıyla birçok toplantılar, televizyon programları ve benzeri çalışmalar yaptık bugüne kadar. Daha geçen hafta basının değerli temsilcileriyle, daha önceleri de birçok defa diğer ilgili kişilerle görüştük. Bugün de BİSAP ve TÜRTOP olarak siz yargı ve baromuzun değerli mensuplarıyla bitki ıslahçı hakları ve uygulamaları konusunda halihazırda mevcut, ileride ortaya çıkabilecek uyuşmazlıklar ve ihlaller, ihlaller konusunda beş bin beş yüz elli üç sayılı Tohumculuk Kanunu gerekse beş bin kırk iki sayılı Islahçı Hakları Kanunu çerçevesinde veya diğer ilgili konularda birbirimize daha iyi anlamak, tanımak amacıyla bu panelimizi düzenledik. Bu konuda sektörümüzü biz yeteri kadar bilgilendirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu yaptığımız üçüncü bitki ıslahçı hakları konusunda üçüncü toplantı.
Tabii e, buradaki esas hedefimiz her ne kadar aynı dili konuşmasak da, uzmanlık alanlarımız farklı olsa da hak sahipleriyle karar ve hüküm vericileri bir araya getirerek aynı amaçlar doğrultusunda birebir doğru kişilerden esas bilgileri alarak doğrulara ulaşmak, adaletin hakkıyla tecelli etmesini birbirimize yardımcı olmak, sektörümüzde ortaya çıkan ihlal ve haksızlıklarda doğru kararlar verebilmek buradaki hedefimiz. Çünkü gerçekten gereğinden fazla çok dinamik olan, çok kısa sürede değişkenlik ve ilerleme gösteren bir sektörümüz var. Ama yedi iklimin hüküm sürdüğü ülkemizde çok fazla değişik çevre koşullarının ortaya çıkardığı varyasyonlar, değişimler olan ama daha önce de bir vurguladığım gibi en önemlisi çok fazla anlayanın olduğu bir sektörümüz var. Çiftçisi, üreticisi, teknisyeni, mühendisi, profesörü olduğu gibi ayrıca mühendis çiftçisi, profesör çiftçisi ve e, sözün meclisten dışarı da birçok ünvan olup da anlamayan da çok konuşanı da var. Hala e, itibar gören. Çünkü gerçekten çok fazla üründe, çok değişik segmentlerde, e, çok değişik paydaşların olduğu bir alanda doğal olarak kanunlarda bazı boşluklardan kaynaklanan veya çok iyi açıklanamayan bazı noktalarda çok farklı bakış açılarının, değişik görüşlerin ve bazı anlaşmazlıkların ortaya çıkması gayet doğal. Ancak önemli olan şu an aramızda olan siz karar vericiler, karar vericilerle bu olası durumlarda sizleri daha çok vicdanlarıyla baş başa bırakmadan ama bilirkişi anlamında ama biz sektör temsilcileri olarak doğru kişilerden doğru bilgileri sağlayarak herkesi memnun edecek düzgün ve adaletli kararların alınmasını hep birlikte sağlayabilmek. Çünkü bu doğru kararlar aramızdaki <clears throat> e, anlaşmazlıkları daha kısa sürede ve doğru olarak çözerek sektörümüzün çok acımasız bir e, rekabetin olduğu günümüz ortamında gerek ülkemizde gerekse uluslararası alanda çok kısa sürede olumlu yönde gelişmesine bu panelimizin önemli katkılar yapacağını yürekten inanıyorum. Gündemimiz oldukça yoğun. Çok fazla sözümü uzatmadan başta siz katılımcılara, panelimizin konuşmacılarına destek ve katkılarından dolayı Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımıza, TÜRKTOB ve Ankara Barosu'na, Türkiye Barolar Birliği'ne teşekkür ediyor. Panelimizin sektörümüze ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Kıymetli misafirlerimiz, söz sırası Türkiye Tohumcular Birliği ve Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yıldıray Gençer Beyefendi de buyursunlar Sayın Başkanım.
Hukuk camiasının değerli temsilcileri, değerli katılımcılarımız, tohumculuk sektörünün çok değerli paydaşları, hepinizi Türkiye Tohumcular Birliği adına saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Değerli katılımcılar, tabii bugün gerçekten Ankara Baromuzla ve Bitki Islahçıları Alt Birliğimizle ortaklaşa düzenlediğimiz çok önemli bir panel bu. Bu paneli gerçekten çok önemsiyoruz. Çünkü sektör olarak gerçekten gelmiş olduğumuz noktada sektörün gelişmelerini, sektörün bulunmuş olduğu yapıyı birçok taraftarla paylaşmaya başladık. Başkanımın da söylediği gibi geçen hafta basınla bir araya geldik. Bugün sizlerle birlikteyiz. Gerçekten sizlerle birlikte olmak ve sektörümüzün önemli konularını sizlerle paylaşmak ve özellikle sektörümüz hakkında sizlere bilgi aktarabilmek bizim için gerçekten çok önemli. Bu anlamda tekrar ben bu toplantıya katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. E, tabii e, ben konuşmalar var, e, gündem de uzun, o yüzden çok fazla e, vaktinizi almak istemiyorum ama sektörün gelmiş olduğu noktayı da e, siz hukukçu arkadaşlarımızla paylaşmak istiyorum. E, değerli katılımcılar, e, ülkemizdeki tohumculuk sektörü çok eskilere dayanan, Cumhuriyet döneminde başlayan faaliyetlerle birlikte kanun anlamında ilk bin dokuz yüz altmış üç yılındaki üç yüz sekiz sayılı Tohumculuk Kanunu'yla e, faaliyetlerine başlamış ve devam etmiş. iki bin altı yılına kadar bin dokuz yüz altmış üç yılında çıkan kanunla sektör e, faaliyetlerini yürütmüş. Ama özellikle iki bin dört yılında çıkan beş bin kırk iki sayılı Yeni Bitki Çeşitlerinin Korunması ve Bitki Islahçıları Kanunu e, sektörümüz için gerçekten çok önemli e, bir kanun olarak ve sektörün e, bundan sonraki gelişmelerinde e, önemli katkı sağlamış ve akabininde iki bin altı yılında çıkan beş bin beş yüz elli üç sayılı Tohumculuk Kanunu da sektörün gerçekten yeniden disipline edilmesi anlamında özellikle bugün burada karşınızda olduğumuz Türkiye Tohumcular Birliği ve e, şemsiyesi altındaki yedi alt birliğin kurulmasını öngören bir kanun olması açısından gerçekten sektör için bir milat olarak kabul edilebilecek gelişmeler. Tabii e, bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar e, sektör kamu ağırlıklı, kamu kontrolünde yürütülen faaliyetlerle e, gelişmelerine devam etmekle birlikte seksenli yılların ortasında e, tohumculuğun libere edilmesinden sonra özel sektörün aktif bir şekilde devreye girmesi ve bin dokuz yüz seksenli yıllarda üç adet olan e, tohumcu firma sayısının bugün altı yüz altmış rakamına ulaşması gerçekten bu kadar kısa süre içerisinde, yirmi yirmi beş yıllık bir süreç içerisinde sektörün geldiği noktayı Bizlere daha iyi açıklayabiliyor aslında. Bugün e, iki bin altı yılında çıkan kanunun öngörmesiyle Türkiye Tohumcular Birliği ve tohumculukla ilgili fide, fidan, süs bitkisi, tohumluk olarak fa- farklı faaliyet alanlarında faaliyet e, yapan birliklerimizi ayrı birlik olarak, burada ıslahçılar bunlardan bir tanesi, ıslahçılarımız Bitki Islahçıları Alt Birliği adı altında, tohumcular, tohum üreticileri ve sanayicileri e, başka bir alt birlik olarak ve diğer e, fide, fidan ve süs bitkisi de ayrı olmak üzere toplam e, yedi alt birliğimizde bugün itibariyle yirmi yedi bine yakın üye sayısına sahip durumda bir e, sektör e, durumuna gelmiş durumdayız. Bu anlamda sektörümüz bugün dünyada e, değerli katılımcılar kırk beş milyar dolarlık bir tohumluk ticaret hacmi var. Ülkemizde bugün e, bir milyar dolarlık işlem hacmi ile e, dünya sıralamasında ilk on içerisinde bulunuyoruz. Bugün artık ülkemiz e, yaklaşık yüz elli milyon dolarlık yetmişten fazla ülkeye tohum ihraç eden e, ve e, çok hızlı bir şekilde gelişen bir sektör konumuna gelmiş durumunda. Bugün biz yaklaşık yedi yüz yetmiş altı bin ton sertifikalı tohumluk üretiyoruz. Ee, ki hedeflerimiz var. Bunlar halihazırda yeterli değil ama sektör gerçekten son on yıl içerisinde çok, yani on yıl önce bu rakamlar yüz kırk beş bin tonlar civarındaydı. Çok ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde gelişiyor. Tabii bu gelişmelerle birlikte, e, önemli olan özellikle iki bin dört yılında çıkan, e, ve bugün özellikle bizim panelimizi ilgilendiren, e, bitki ıslahçıları, ha, ha, bitki ıslahçılarının haklarını koruyan kanun, e, fikri ve sınai haklar, e, gerçekten çok önemli. Çünkü o güne kadar ıslahçılarımız belki de bir kanunun, e, koruması altında olmadıkları için ıslah faaliyetlerini belki yeterince, e, yapamıyorlardı ya da haklarının korunacak, korunacaklarından emin olmadıkları için, e, belki de, e, yaptıkları çalışmaları, e, su yüzüne çok fazla çıkaramıyorlardı ama bugün gerçekten bu kanundan sonra, e, ıslah konusunda da yeni çeşitlerin geliştirilmesi noktasında da ıslahçılarımız var gücüyle çalışıyorlar ve bugün artık gelmiş olduğumuz noktada bu yeni ıslah edilen çeşitlerin korunması, özellikle bu konudaki sektörle ilgili fikri sınai, e, mülki hakların korunması noktasında gerçekten belki bugün, e, çok yaygın değil ama önümüzdeki süreçte gelişen sektörün bu gelişmesine paralel olarak önümüzdeki süreçte mutlaka bunlarla ilgili, bu hakların korunması ve ihlallerle ilgili çok önemli sorunlar mutlaka olacak ve siz değerli hukuk mensuplarıyla, e, bu konular, e, sizlerin önlerine gelecek. Gerçi kanunun, e, sizlerin, e, önünde birer kitapçık dağıttık. Tohumculuk kanunumuz var. Tohumculuk kanunu içerisinde dikkatinizi çekecektir mutlaka. E, hakem kurulumuz var. Türkiye Tohumcular Birliği'ne bağlı bir hakem kurulumuz var. Özellikle lisanslı sözleşmelerde, e, her iki tarafın kabul etmesi durumunda bir hakem kurulumuz Mahkemelerimizi daha fazla e, yoğunlaştırmadan, yormamak adına e, belli sorunları kısmen çözebileceğimiz bir e, kurum olarak e, faaliyet gösterecek ama e, belki de ya da e, konuyu bilen e, bir birim olarak faaliyet gösterecek ama özellikle e, siz hukukçularımızın sektörle ilgili bilgilendirilmesi bizler için çok önemli. İşte bugün bu anlamda e, bugün burada inşallah sektörle ilgili e, hem bizlerin e, sizlere e, kendimizi tanıtma ve sektörümüzü tanıtma hem de sizlerden alacağımız katkılar inşallah e, bu sektörün gelişmesine tekrar katkılar sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, İşte tabii sektör gelişirken aynı zamanda Türkiye'deki yapılanmayla birlikte uluslararası yapılanmaları da söz konusu. Bugün e, Türkiye, I S T A, I S F, e, E S A, U P O, O E C D e, gibi uluslararası kurum ve kuruluşların da üyesi ve ülkemizdeki tohumculuk şu anda uluslararası e, kural ve normlara göre de e, yapılmakta. E, bu anlamda hatta bugün aramızda e, U P O'nun da değerli katılımcısı var aramızda. Onlar da e, bizimle birlikte olacaklar. E, ben bu anlamda bugün e, güzel bir toplantı ve panel geçeceğini temenni ediyorum. Aynı zamanda dışarıda e, sizlere sunduğumuz çok değerli bir büyüğümüzün e, ilk defa, belki dünyada ilk defa böyle bir e, açıklamalı İngilizce Türkçe terimler sözlüğü kitapçığı var. Mutlaka bunlar da e, sizler için faydalı olacaktır. Ben hakim ve savcı arkadaşlarımızı özellikle bunlardan birer tane e, temin etmeye çalışacağım inşallah. E, bu da dışarıda dikkatinizi çekebilir. Göreceksiniz. Bu da sektör için. Çünkü belli e, terimler var ki bu belli terimlerin açıklaması gerçekten e, bazen e, sizler için sıkıntılı olabilir. Bu anlamda bu da inşallah katkı sağlayacaktır. E, ben bu panelimizin e, sektörümüze ve ülkemize hayırlı ve faydalı olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunarım.
Sayın TÜRKTOB Başkanımıza bizler de teşekkür ediyoruz. Kıymetli